Uzman Data'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videomuzda Ripple Coin üzerinde en dip fiyattan alım satım stratejisi uygulayacağız ve geriye dönük bunun testini paylaşacağız. Stratejimiz özetle sonuçlarına bir bakalım, sonra stratejinin detaylarına geçelim. %99 gibi bir kazanç sağlamış 2022 yılından itibaren Ripple'da günlük mumlarda toplam 17 işlem kapanmış ve %47'si karlı kapanmış bunların. Kazanç katsayısı da 1.79, yani kaybederken 1 dolar, kazanırken 1.79 dolar kazanmışız. Şimdi stratejinin detaylarına bakalım. Strateji öncelikle kısaca bahsetmem gerekirse son 30 günlük fiyatının en dip seviyesine gelirse al, en ucuz fiyatından, sonra belli bir kârda veya zararda sat. Fakat bu strateji kripto paralarda genellikle tehlikeli olabiliyor. Çünkü en dip fiyattan aldım diye pozisyona girip sonrasında sürekli hızlı düşüşlerle karşılaşabiliyoruz. Çünkü kripto paralar daha çok trend odaklı gidiyor. Bu strateji hisse senetlerinde daha verimli çalışıyor diyebiliriz. Çünkü onların hisse senetlerinin gerçek bir değeri var. Ucuz fiyattan aldığınızda avantajlı oluyorsunuz. Fakat Ripple belli bant aralığında genellikle git gel yaptığı için o yüzden sonuçlar fena değil diyebiliriz. Ripple dışında yani her kripto parada bu olmayabilir. Yani Bitcoin gibi, Ethereum gibi, Ripple gibi bir karşılığı olan, en azından kullanılan değerli kripto paralarda daha iyi sonuçlar verebilir. Onun dışında yatırım tavsiyesi değil. Dikkat edelim. Şimdi uzman data strateji indikatörüne burada geldiğimizde siz de aşağıdaki linkten deneyebilirsiniz kendiniz. Burada Min-max bant'a geliyoruz. Yani en düşük fiyattan al diyoruz. Burada en düşük fiyatları göster dediğimizde buradan en dip ve en tepe belirli zaman aralığındaki fiyatları gösteriyor. Burada da kaç mum geriye gitsin diyoruz? 30. Yani aslında bir ayı simgeliyor değil mi? Çünkü her gün açık kripto paralar kapanmıyor. 30 günlük en düşük fiyatından almış oluyorum. 30 gün boyunca tara tüm fiyatları diyorum. Sonra da en düşük fiyattan al diyorum. Alım koşulum bu. 30 günlük en düşük fiyat. Satım koşulu çok basit. Bir satım koşulu belirledik. %20 ve üzeri kar görürsen sat. %10 ve aşağısında da %10 ve daha fazla zarar ederse de zararı durdur şeklinde. %10'a %20 bu şekilde 1'e 2 backtest sonuçlarında iyi sonuçlar çıkartıyor. 2022 yılından itibaren yaptık, başlattık. Neden? Kripto paraların düşüş zamanı olduğu için o tarihten itibaren düşmeye başladı. O yüzden o zamandan bu zamana alıp tutsaymışız %32 gibi bir kayıp varmış. Şu anda da %99 gibi bir kazanç sağlamış. Fena değil, daha iyi olabilir bu. Tabii ki siz geliştirip daha iyi hallerine getirebilirsiniz stratejiyi. Burada da alım satım koşullarına bakacak olursanız, yani şurada görüyorsunuz en düşük fiyattan mesela Almış, burada karlı bir şekilde satmış. Sonra buradan almış, yine son 30 günün en düşük fiyatı bu şekilde satmış. Buradan almış, buradan satmış. Buradan almış, yine karlı bir şekilde satmış. Mesela burada, şurada zarar etmiş. Şurada almış, sonra tekrar büyük bir düşüş, en düşük fiyattan almasına rağmen büyük bir düşüş olmuş, sonra zarar durdurmuş. Yani illa dipten aldınız diye belli zaman aralığında düşmeyecek diye bir garanti yok. Sonra bu şekilde gidiyor. Buradan almış, burada da stop olmuş. Hep buralarda mesela stop olmuş son şeylerde. Fakat önemli olan ettiği karlar, yani genel toplamda tüm kazançlı trade'lerin kar büyüklüğü toplamı zararlardan fazla olduğu için net bu şekilde kar etmiş diyebiliyoruz. Sonrasında burada alarmlara siz bu koşullar gerçekleştiğinde bana bildirim gelsin dediğinizde, oluştur dediğinizde bu alım satım koşulları size telefonunuza bildirim olarak geliyor. Fakat ben sürekli buna bakıp işlem yapamam diyorsanız burada uzmandata abonelerine özel mesaj metnini yapıştırıp burada alarm oluşturduğunuzda bu alım satım emirleri direkt kripto borsanıza iletiliyor ve siz gece uyurken bile otomatik alım satım yapabiliyorsunuz. Bu da size bir zaman açısından ve psikolojik üstünlük açısından avantaj sağlıyor diyebiliriz. Bu algoritmik trade ile alakalı merak ettiğiniz sorular varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizin de merak ettiğiniz bu en düşük fiyattan almakla alakalı merak ettiğiniz bir kripto para varsa veya başka hisse senetleri varsa aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki algoritmik trading videomuzda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.